Temel beden kalıbı çıkartıyoruz. Ee, ben çalıştım. Şimdi size çizmiş olduğum kalıbı nasıl yaptığımı anlatacağım. İlk önce sayfanızın sizler kenarına, e, bir dik çizgi çiziyorsunuz. Bu dik çizgi üzerinde bir noktasını tespit ediyorsunuz. Sonra, e, bir noktasından yirmi iki santim koltuk derinliği işaretliyorsunuz. iki noktasını diyorsunuz. üç noktasını bulmak için de kırk santim arka uzunluğu ölçüyorum. Ee, sonrasında üç noktası ile dört nokta arası kalça düşüklüğü çizgisi, yirmi santimde kalça düşüklüğü çizgisini işaretlemiş oluyorum. Sonrasında bu çizgileri böyle bir miktar uzatıyorum. dört noktasında uzattım. beş noktasını bulabilmek için, e, şöyle söyleyeyim. İlk önce arka kalıbımı çıkartacağım. Daha sonra ön kalıbımı çıkartmış olacağım. Şöyle yazayım arka ve ön diye. bir, iki, üç, dört noktalarını bulduktan sonra, e, burada burası bizim göğüs yerimiz. Burası yaka, burası göğüs, burası bel, burası etek ucu. Şimdi göğüs kısmını bulabilmek için biz bu kısma beden diyoruz. Beden, e, dörde bölünüyor ve yirmi üç buçuk santimi işaretleyerek beş noktasını buluyoruz. Sonra beşten koltuk genişliği bir bölü iki artı bir. Koltuk genişliği bir bölü iki artı bir olan yedi santimi beşten kalıbın içine doğru işaretleyerek altı noktasını buluyorum. altı noktasını dik açı yaparak, e, uzatıyorum ve bulduğum yeni noktaya yedi noktası diyorum. Bir noktasından, e, altı nokta yedi işaretliyorum. Şimdi altı nokta yedi şu demek arkadaşlar, benim arka yakam demek. Arka yakayı bulabilmek için hemen yaptığım ölçüyü size söylüyorum. Beden yirmiye bölünüyor ve artı iki santim ekleniyor. Arka yaka bu şekilde. Yani dört nokta yedi idi. yirmiye böldüğümde bedeni, beden dediğim kısım da göğüs. Ee, yirmiye bölüyorum, artı iki ekliyorum ve altı nokta yediyi birden kalıbın içine doğru böyle işaretliyorum ve sekiz noktası diyorum. sekiz noktasından yukarı iki santim ölçüyorum. Buradaki iki santim sabit. dokuz noktası diyorum.
Sonra omuz genişliğim benim on iki santim. yedi noktasından aşağıya bir santim iniyorum. yedi noktam benim hemen şu köşesiydi. bir santim iniyorum ve, e, indiğim mesafe benim on noktam olacak ama bakın şöyle anlatayım. yediden aşağıya bir santim iniyorsunuz. Omuz genişliğim on iki. Şu şekilde şöyle cetvelimi hizalıyorum. yedinin altındaki bir santimden ve dokuz noktasında geçecek şekilde on iki santimi işaretleyerek on noktasını buluyorum. Evet, şimdi on bir noktasını bulmak için altı noktasından yukarı beş santim ölçüyorum ve on bir noktası diyorum. on bir noktasından bir buçuk santim kalıbın dışına doğru işaretliyorum. on iki noktası diyorum. on, on iki ve beş noktalarını rigayla birleştirerek şu şekilde şöyle kol oyuntumu yapıyorum. Bakın on, on iki, beş noktalarını yaparak kol oyuntumu buluyorum. Sonrasında, e, on üç noktamı nasıl bulduğumu söyleyeyim. Burası bel. Bel bir bölü dört artı üç. Bu şu demek. Beli dörde böleceksiniz. Artı üç pens derinliği koyacaksınız. Ve buraya, e, yirmi bir santim işaretledim. Sonra on üç noktamı tespit ettim. Bu beden, e, etek ucunu bulabilmek için de bedenin bu hemen alt kısmını bulabilmek için formülüm şu. Kalça dörde bölünüyor ve yirmi dört buçuğu da ben bu şekilde elde ederek on dört noktasını tespit ettim. Sonra pens işaretlemeye geldim. Pensi yaparken şunu yapıyoruz. Arka bel bir bölü iki eksi bir. Bu şu demek. Pens yerini bulabilmek için formülüm arka bel bir bölü iki eksi bir. Yani belinizi ölçeceksiniz. Bir çıkartacaksınız. Çıkarttığınız rakamı üçten getireceksiniz. Buraya işaretleyeceksiniz. Benim buradaki ölçüm dokuz buçuktu.
Sonra isterseniz düz çizebilmek için kesik kesik yardımcı bir çizgi alabilirsiniz siyah kalemle. Sonra bir buçuk santim sağa, bir buçuk santim sola, yukarı on üç santim sabit, aşağıya on iki santim sabit gelecek şekilde şöyle, e, pensi çiziyoruz. Bu kısımları kırmızılıyoruz. beş ile on üçü birleştirmiştim cetvelle. on üç ile on dördü pistoleyle birleştirdim. Rigayla, minyatürde pistoleyle, büyük çalışmalarda rigayla birleştirdim. Ve bu şekilde arkadaşlar arka kalıbım bitti.